Karısının 10 milyar dolarlık servetini ele geçirmek için adam onu sarmaşıklarla bağlayıp ıssız bir adada bıraktı ve ardından yelken açtı. Ancak karısı paniğe kapılmadı. Kendini çözdü ve yanına işe yarar tüm aletleri aldı. Meğer tekneyi önceden sabote etmişti. Tekne uzaklaştıkça kayaya bağlı ip gerildi ve hız teknesi anında parçalara ayrıldı. Ancak adam ölmedi. Eski bir okçu olan karısı dallar ve sarmaşıklar kullanarak basit bir yay ve ok yaptı. Ona bir sürpriz hazırlıyordu. Adam karaya çıktı ve karısını aramaya başladı ancak bir mağaraya girdi. Aniden bağırışlar duydu ve bir grup yerliyle karşılaştı. Merakla arkasını döndüğünde asılı kafataslarını gördü ve bu yerli halkın yamyam olduğunu fark etti. Korkuyla ormana geri kaçtı ve karısını gördü. Konuşamadan karısı bir ok fırlattı ve ok yanındaki ağaca saplandı. Kadın yeniden yayını gerdi ve ok ona doğru uçtu. Adam hızla bir ağacın arkasına saklandı ve karısı ölümcül bir atış yapmak için bir kayaya adım attığında yakınındaki bir sopayı kaparak oku engelledi ve kıl payı ölümden kurtuldu. Karısı ona yetişene kadar adam ormanın derinliklerinde kaybolmuştu. Ertesi gün adam elinde bir sopayla karısına gizlice yaklaştı ve kafasına vurdu. Onu kontrol etmek için yaklaştığında bir tuzak tetiklendi ve havada baş aşağı asılı kaldı. Çığlıkları karısını uyandırdı ancak o sırada ayak sesleri duyuldu. Kadın sopayı fırlatıp kaçtı. Adam yukarı baktığında yamyamların ona doğru koştuğunu gördü. Panikle kollarını ve bacaklarını sallayarak bir sarmaşığa tutundu ve kıl payı tehlikeden kurtuldu. Bu sırada karısı yamyamlar tarafından kovalanıyor ve sonunda onların inine düştü. Tam çevrilmek üzereyken bir mağaradan uzanan büyük bir el onu içeri çekti. Onu kurtaranın kocası olduğunu fark etti. Aralarındaki çatışma burada sona erdi ve birlikte kaçmaya karar verdiler. Ancak fazla uzaklaşamadan yamyamların uyuşturucu oklarına yakalandılar. Ancak şef onları yemek istemiyordu. Kadın ateş tanrısına sunulmak üzere bir kazığa bağlandı. Adam ise su tanrısına kurban edilmek üzere bir kayığa atıldı. Kısa süre sonra kayık bir şelaleye doğru sürüklendi. Adam tüm gücünü kullanarak bir kayaya tutundu ve kaçmayı başardı. Kendini bir yamyam gibi gizleyerek grubun içine sızdı ve fırsatı yakalayarak şefi devirdi. Kazığı çevreleyen ateşi tekmeleyip söndürdü, karısını aldı ve kaçtı. İkisi suya atladı. Adam karısını kıyıya çekti, bir kano buldu ve ıssız adadan başarıyla kaçtılar.